Yaz tatili süresinin 2025-2026 eğitim öğretim yılından itibaren 20 gün kadar kısaltılacağına yönelik iddia kısa süre içerisinde büyük bir tartışmanın fitilini ateşledi. Bazı basın yayın organlarında yer alan haberlere göre Milli Eğitim Bakanlığı'ndansa jet yanıt geldi. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada böyle bir kararın veya açıklamalarının olmadığı, haberlerin gerçeği yansıtmadığı aktarıldı. Öte yandan Milli Eğitim Bakanlığı 2024-2025 eğitim öğretim yılı takvimini açıkladı. Buna göre birinci dönem 9 Eylül 2024 Pazartesi günü başlayacak ve 17 Ocak 2025 Cuma günü sona erecek. 2024-2025 eğitim ve öğretim yılında okul öncesi eğitimle ilkokul 1. sınıfa başlayacak öğrenciler için 2-6 Eylül'de uyum eğitimleri gerçekleştirilecek. Ortaokul ve İmam Hatip Ortaokullarının 5. sınıfları, orta öğretim kurumlarının hazırlık ve 9. sınıf öğrencilerine uyum sağlama amacıyla gerekli rehberlik çalışmaları yapılacak. Birinci dönem ara tatili 11-15 Kasım 2024'te yapılacak. Yarı yıl tatili ise 20 Ocak 2025 Pazartesi başlayacak ve 31 Ocak 2025 Cuma sona erecek. İkinci dönem 3 Şubat 2025 Pazartesi başlayacak ve 20 Haziran 2025 Cuma günü tamamlanacak. İkinci dönem ara tatili ise 31 Mart 2025 Pazartesi günü başlayıp 4 Nisan 2025 Cuma günü sona erecek.